Bugün çok güzel bir yere gideceğiz yine. Hazırlıklarımızı yapıyoruz tabii ki. Şöyle çantamı aldım. Şu anda saat bir gece.
Yani o
Buradan çıkacağız artık. Mustafa Bey enerjik. Gece birde enerjik çok iyi.
çok, evet.
Ve grubun en güzel çifti. Merhabalar.
Merhabalar.
Zirveye anca gelebildik. Bayağı bir sürdü ya. Teleferik yolculuğu. Çok eğlenceli bir adam ama <laughs> burada aha
Da dumanı duman duman dumanı dumanı çıkartalım. <laughs> Ağalar çek, çek.
video istemiyor. Merhabalar arkadaşlar, Gezi ekibine hoş geldiniz. Şimdi neredeyiz? Gezi ekibi ofisteyiz. Bugün çok güzel bir yere gideceğiz yine. Kayseri ve ondan sonra da Kapadokya'ya geçeceğiz. Süper bir tur olacak. Tamam, akşam çıkacağız yola ama şimdiden hazırlıklarımızı yapıyoruz tabii ki. Şöyle çantamı aldım. Ve burada kimler var? Mustafa Bey var. Merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Mustafa Bey, heyecanlı mıyız? Kayseri'ye gidiyoruz. Beraber gidiyoruz.
Yani heyecanımız her zaman, her turun başlangıcının sonuna kadar heyecanımız devam ediyor.
İşte bu.
Biliyorsunuz çünkü turlar bizim bayramımızdır.
Gezi, Gezi ekibinin buna ihtiyacı var.
Evet, kesinlikle.
Süper. Seray Hanım kolay gelsin.
Teşekkürler.
Bize bir hayırlı yolculuklar dersiniz artık.
İyi yolculuklar diliyorum.
Teşekkürler. Ve Mehtap Hanım Maraş'a gidiyor da.
İyi yolculuklar efendim.
<laughs> Maraş heyecanı var mı?
Yolunuz açık olsun. Efendim?
Maraş heyecanı var mı?
Evet var.
Şu anda saat bir gece.
O,
Ee, buradan çıkacağız artık. Mustafa Bey enerjik. Gece birde enerjik çok iyi.
çok, evet, kesinlikle enerjiyiz ve yarın bizi takip etmeye devam edin.
Evet, hazırlıklar tamam.
Merhaba.
Merhaba. İşte bu, süper.
Siz YouTuber mısınız?
Evet.
Ne güzel.
Hadi. Çok güzel başladık.
Ne söyleyeceğim ki ben? Evet, eğlenmeye geldik, yüzmeye geldik anne.
Evet, süpersiniz. Hoş geldiniz. Hadi bakalım.
Sıkılmayacağız biz burada.
Canım kızım.
Zirve Kayak Evi'ne hoş geldiniz. Bu güzel havada, güzel bir hafta sonunda sizlerle en güzel eğlencelerle birlikte hizmet vereceğiz. Alakartımız var, şömineli odalarımız mevcut. Yani güler yüzlü personellerimiz her zaman vardır.
Herkesi bekliyoruz inşallah. Buradan gezi ekibine de çok selamlar gönderiyoruz.
Süpersiniz.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Burada da pistlerimiz var. Birazdan burada kayacağız. Şöyle harika bir ortam. Çok güzel. Başlayanlar olmuş ufaktan. Biz de birazdan başlayacağız. Uludağ gibi değil. Hiç, hiç ağaç yok. Sıfır ağaç. Böyle olması daha güzel bence ya. Daha avantajlı diye düşünüyorum. En son geçen hafta Uludağ'daydık. O videoyu da izleyebilirsiniz. Bu hafta da buradan kayacağız. Merhaba güzel kız, ne haber?
Evet.
Kayacak mısın?
Evet.
Hadi bakalım. Burada Mustafa Bey ile beraber kayak takımlarımızı alacağız. Yukarı doğru en zirveye çıkacağız. Oradan kayacağız beraber. Mustafa Bey snowboard ayakkabılarını giyiyor şu anda.
Ya ben de diyorum var ya, bir sıkıntı var orada.
Ay ben de şöyle kayak ayakkabılarımı giymeye çalışıyorum. Buradaki kayak e, board fiyatları şu şekilde. Şöyle. Ya geçen haftaki Bursa'yla çok bir farkı yok gibi. Yani. Ama burası biraz daha uygun Bursa'ya göre. Fiyatlar da bu şekilde.
Hazırız. O zamandır yapmıyorduk tabii ki, biraz hamlık da var ama bakarız.
Ben yaptım abi geçen hafta Uludağ'da kay.
Sen geçen hafta biraz daha antrenmanlısın.
Aynen.
Ben de bakacağım, deneyeceğiz.
Evet. Hadi bakalım birazdan yukarıda görüşürüz.
İzleyin bakalım.
Evet, şu anda bindik, yukarı doğru gidiyoruz. Mustafa Bey ile burada. Merhabalar. Evet arkadaşlar. Şimdi yukarıdayız. Buradan kayarak artık ineceğiz. Mustafa Bey, hazır mıyız?
Evet. Harika, hazırım.
Çok iyi. Duruştan belli ya, harika. Evet, ben de hazırım. Benimkiler de burada. Şöyle. Hadi bakalım. Kayalım. Aşırı seri. Evet, ben de tamam sayılırım. Dur. Evet. Tamam. Bak şuradan şimdi şuraya ineceğiz. Oradan tekrar şöyle zirveye doğru gideceğiz. Oradan kayacağız. En yukarıdan. En zirveden. Orada bir de kahve ısmarlayabilirim Mustafa Bey'e. Sürpriz. Sürpriz. Hadi. Evet. Bir şey anlamış. Bir yıldır kaymıyor ya. Ondandır. Tanan kaza yaptı. Yardım edeyim mi?
Ay ama geri düşerim.
Abi nerelere gittin? Geliyor. Çok klas hareketler bunlar. Evet. Bir sağa bir sola. Bir sağa bir sola Mustafa Bey. Evet. Çok var. Bir de buradan alalım. Oo!
İyi geldik abi buraya kadar.
Dedik de artık yukarıya kadar
He? Dengeyi sağladıktan sonra hadi bakalım. Evet.
şimdi bir tane hikaye de paylaşalım. Sen öyle alır mısın?
Buradan çekiyorum, ondan hikaye alırım abi.
Efendim müdür. Hilmi ile bence yar, yarın yarın elemanımız da yok.
En yükseğe gidiyoruz şu anda.
Bence daha.
Yukarı doğru. Bu arada yukarı doğru çıktıkça hava soğuyor. Yani aşağısı gibi değil yani. Evet, Mustafa abi bana şu anda snowboard'u anlatıyordu. Dinliyoruz güzel güzel.
Yani snowboard gerçekten apayrı bir dünya. Kayak da güzel ama snowboard anlatılmaz, yaşanır. Bunun board'unu kullandığınız zaman yazın da işinize yarayabiliyor. Yazın ne yapabilirsiniz mesela sporlarda? Bu sefer surf yapabiliyorsunuz.
Su.
İşin güzel tarafı o pençe hareketlerini sörfte de kullanabiliyorsunuz. Zaten benim altyapım rüzgar sörfünden gelme aslında. Snowboard'da o yüzden biraz çok zorlanmadım açıkçası. Kayanın da ayrı bir güzelliği var. Snowboard'un da ayrı bir güzelliği var.
Oh, çok fena.
Bak kötü düştü. Ee, bak o da ne oldu?
Şu an çok fena gidiyor. Duramıyor.
Ee, kötü çarptı.
Oh.
İşte böyle kazalar da olabiliyor. Bu kazalara dikkat etmek lazım.
Çok fena vurdu.
Kontrolsüz gitmemek lazım.
Şu an orada sıkıntılı bir durum olabilir.
Evet, Hilmi şu an fotoğraf çekiyor turistleri bize.
Evet. Çok iyi. Very good. Very good. Three. One minute. Cheese.
Düşüşlerimizi çekelim.
Çok iyi. Turuncu çok yakışmış. Süper gözüküyor.
Eyvallah. Videoyu nereden bulacağız sonra?
Videoyu mu? <laughs> YouTube'dan.
YouTube'a atarsan çok güzel olur.
YouTube'a Gezi ekibi.
Sayfanın ismi ne? Gezi ekibi.
Evet.
Gezi Ekibi T V.
T V.
Evet.
Okey.
Süper.
Hatta direkt takip edeyim, unutmayayım da.
Olur.
Aynen. Orada biz paylaşırız.
Arkadaşlar bizi takip ettiler de. Arkadaşlar bu sefer ben kayıyorum, Mustafa Bey çekiyor.
Evet Hilmi'ciğim, geçebilirsin önüme. Evet, hadi bakalım iniyoruz. Tak bakalım. Burada kontrollü ineceğiz. Haydi bakalım. Hilmi sağdan. Bence sağdan gidelim. Orası biraz dik ya. Buradan bu pisti deneyelim.
Mustafa Bey'den ben aldım kamerayı. Biraz da ben çekeyim.
Çok iyi. Çok yakın geçti ya. Ve grubun en kral, en güzel çifti. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasıl gidiyor?
<laughs> Çok güzel, harika.
Süpersiniz ya. Çok iyi.
Eyvallah, teşekkürler.
Bu arada favori, favori çiftimsiniz.
Gezi ekibi harika bir ekip. <laughs>
Ama çok eğlenceli.
Evet, burada bizim ekiple karşılaştık. Ne güzel ya, çok iyi. Merhabalar. Nasıl gidiyor?
Gezi ekibi süper.
Çok iyi. Gençler, ne haber?
Lütfen dikkat değerli misafirlerimiz.
Çocuklarla burada bir resim alabiliriz.
Çok iyi.
Hisarcık Kapı Divan Tesisi hizmete açıktır. Lütfen dikkat. Hisarcık Kapı.
Çok iyi. Evet arkadaşlar, günaydın. Şimdi Nevşehir'deyiz. Sabah buradan çıkıyoruz şimdi otelimizden. Şöyle kartımızı alalım. Evet beyler bayanlar, şimdi Bay Kapadokya Otel'deydik. Böyle ufaktan çıkıyoruz artık. Nevşehir turumuz başlıyor ve burada Bestami Kaptan var.
Sabah kahvaltımızı da yaptık, güzel.
Evet. Nasılsınız Bestami Kaptan bugün?
Otelimiz de güzel. İyiyiz sen.
Teşekkürler, ben de iyiyim.
Senle daha iyiyiz.
Evet, teşekkür ederim.
Her zamanki gibi.
Süpersiniz.
Halil kaptanımız da burada.
Ali Kaptan. Tam tesisler çalışıyor. Günaydın Ali Kaptan. Nasılsınız? Bugün enerjiyiz. Çok iyi. Çok güzel. Evet, merhabalar abi, çok yakışıklı olmuş. <laughs> Çok karizmatik. Karizmamız da burada. Merhabalar. Nasıl gidiyor?
Selam. Güzel, iyi güzel.
Çok karizmatik çıkıyorsun ha. Öyle dursana.
He, eyvallah.
Evet.
Ya benim oğlumdur.
<laughs> Çok iyi. Sayın doktorumuz da burada. Merhabalar. Nasıl gidiyor? İyi.
İyi, güzel.
Eğleniyoruz.
Keyifli.
Çok iyi. Çok güzel.
İyi. Soğuk da biraz kırıldı.
Evet.
Süper.
Güzel. Aşağıda kimler var kimler? Çok güzel mekan bulmuşlar. Ben de gidiyorum şimdi. Kaymazsak iyi. Bir kayıp düşüyormuşum. Daha efsane olur ha. Evet. Burada kimler var? Çok iyi. Ortamı bulmuşlar ya. Abi sen de çekmem lazım.
Sizden öğreneyim ben, çekin çekin.
Ben öğreneyim. Çok iyi ortam ya. Çok iyi. Kar, ondan sonra ateş.
Bak közde patates var.
Oo.
Közde patates de göster. Hemen duman altında közde patates.
Oho, çok iyi.
Bu bizim öğle yemeğimiz. Pişince yiyeceğiz.
Ortamı bulmuşlar.
Pişmesini bekliyoruz. Pişmesini bekliyoruz. Çok açız.
Şu anda evet bekliyoruz. Pişmesini bekliyoruz.
<laughs> Abi istemiyor ki Hidayet abi ya. Çok eğlenceli bir adam ama <laughs> burada aha
Şurada dumanlı duman du, dumanlı dumanlı çıkartalım. <laughs>
video istemiyor. Evet. Hidayet abi burada bu arada, şurada. Eğlenceli bir adam ama video istemiyor. Ne yapalım? Saygı duyarız.
Bura dönerken inmeye, üzerine basmaya çalışma. Çevirme kısmında ben sana yardımcı olurum. Evet, kendini ortala. Evet Hena, tut bakalım ellerini. Peri bacası yapıyor. Peri bacalarından etkilenmiş. Çok güzel. Şimdi tekrar su koy. Hena yarın sekizde gel başla işe. Okul işi uzun iş.
Kaydan nasıl gelelim?
Bu yeteneğinden dolayı güzel de bir hediye verelim. Hediye getirin arkadaşlar.
Evet millet, şimdi öyle oldu, acıktık bayağı, bir yemek yiyelim ama bu restoran bayağı güzel. Burada yemek yiyeceğiz. Şurada dağın içinde. Böyle giriyorsun aşağıdan. Çok güzel. Burada yemeğimizi yiyeceğiz şimdi ekiple beraber. Ekip de gelsin, böyle geliyorlar. Çok güzel. Merhabalar.
Merhabalar.
Evet. Evet, içeride çekim yapamayabilirim çünkü çok ışık var. Dağın altı olduğu için pat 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 parlıyor böyle. O yüzden ee, çekemezsem kusura bakmayın. Çekersem zaten göstereceğim. Problem yok. Abi süper ya. Çömlek. Şimdi çömlek çıkmış, onu çekeceğiz de.
Sen şöyle karşıya geç, o tepeye geç.
Evet. Tamam.
Heh, çık o yukarıya kardeşim.
Buradan alırım ben.
Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Saygıdeğer misafirler, az önce de bahsettiğimiz gibi yöresel yemeğimiz çömlek kebabı. İçindeki malzemeler dana eti, patates, patlıcan, domates, yeşil biber, çok az miktarda soğan ve sarımsak. Çiğ olarak hazırlayıp karıştırıp çömleğe dolduruyoruz. Domates sosu, baharat ve tuz ilave edip ağız kısmını hamurla çevirip seramikle bastırıp bu şekilde fırına veriyoruz. üç saat boyunca fırında kaldıktan sonra pilavla beraber servis yapıyoruz. Hepinize afiyet olsun. Çömlek kebabından yemeyecek olan misafirimiz varsa yerine tavuk şiş ya da ızgara köftemiz var. Bilginiz olsun. Hepinize afiyet olsun.
Misafirler nereden geliyorlar?
Hatay'dan.
Hatay'dan. İmkanı yok.
<laughs>
Hatay mı efendim? Vallahi dün bir grup vardı Hatay'da, onlar alkışlamışlardı ama. Ben...
Evet.
Ha hocam.
Evet, süper.
Hatay, Hatay olunca tabii siz bizim yemeklerimizi beğenmeyeceksiniz. Siz mutfağın zenginliği sizde, adamın zenginliği sizde. Oh. Size kaldı Ayşe dört tane dökün. Afiyet olsun.
Evet. Buyurun.
Hazır.
Evet, abicim kendi elleriyle özel özel dağıttı.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Elinize sağlık.
Sağ ol.
Efne? Nasıl, Kayseri'yi beğendin mi kız?
Ya çok güzel.
Çok mu güzel? on üzerinden kaç puan veriyorsun?
Evet. on üzerinden dokuz. Ben de o.
dokuz o, dokuz güzel.
Ben de yüz veriyorum. yüz üzerinden yüz.
yüz mü? on üzerinden çok iyi ya. Aferin kız sana.
Bir puan da soğuk olduğu için. Çok soğuk.
Ha.